Merhaba, ben oyuncağımı altmış yetmiş iki aylık çocuklara uygun olarak tasarladım. Çark ve görev kartlarından oluşuyor. Çark, pil yatağı, e, motor, burada da düğmesi var ve kablolarla bağlantı sağlayarak bunu da mukavvayı da buraya sabitleyerek dönmesini sağladım. Bunu da kapatıyoruz ki ayakkabı kutusundan yaptım. Bunu da kapatıyoruz ki çocukların temas etmesini engellemiş oluyoruz. Çocuklardan e, bu tuşa basmasını, çocuktan bu tuşa basmasını iste-, isteyeceğim. Ve aynı şekilde durdurmasını isteyeceğim. Bu gelen bir el bekleme kartı. E, bir el bu, e, bu geldiği zaman çocuklardan bir el beklemesini isteyeceğim. Tek kişilik elbette oynanıla-, oynanılabilecek bir oyun. Ancak ben, e, iki kişilik daha eğlenceli olacağını düşündüğüm için iki kişilik olarak tasarladım. Burada çocuk bekleyecek, e, sıra diğerine geçecek. Diğer oynayan çocuk başlatacak, durduracak. Aynı şekilde gelen görevleri, mesela pembe geldi. Görevlerimiz şu şekilde sayılarla bu şekilde eşleştirdiği bir görev var. Diğer görevleri göstereyim. Bu, e, pipetleri bunlardan geçirecek renklerine göre. Pipetleri bu arka kısma zaten koyuyorum. Ben zaman kazanmak açısından diğerlerini geçirdim. Bu şekilde geçirerek oynan, oynanacak bir oyun. Yine böyle sayıları ve renkleri eşleştirerek oynanılabilecek bir oyun. Bir kart. Örüntü şeklinde. Ben buraya örüntüleri hazırladım. Buna uygun olarak çocuk gelecek, yapacak. Burada şekiller de var. Hem de renkleri ayırmış olacak. Bu kartımızda yapboz. İplerden geçirerek, şu şekilde geçirerek yapbozu tamamlamasını isteyeceğiz. Şöyle geçirerek yapbozu tamamlamasını isteyeceğiz. Saat, buradaki saatlere uygun olarak saati yapmasını isteyeceğiz. Mesela iki, bu şekilde yaparak çocuk bağcık bağlama, örnekteki olduğu gibi burada bunu bağlamasını isteyeceğiz. Yine aynı şekilde çizgilerden bu şekilde Bu da küçükten büyüğe doğru sıralama. Son olarak da renklerine göre düğmeleri bu şekilde yapacak. Ve çocuklara bu şekilde birçok kavram öğretmiş olacağız. Aynı zamanda ben pekiştireç olarak da yıldız vermeyi uygun gördüm. Ee, görevi başarı, başarırlarsa tek yıldız da verilebilir, e, verilebilir. Görevin zorluğuna, kolaylığına göre iki yıldız, bir yıldız sistemi de uygulanabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.